Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün adım adım birinci klasman serimizin dördüncü bölümüyle sizlerleyiz. Eğer yanlış hesaplamadıysam bugün ikide iki yaparsak birinci klasmana yükselme imkanımız var. Yani seriyi bu videoyla bitirme şansımız da var ama eğer iki galibiyet alamazsak seri bir video daha uzayacak gibi duruyor. Bakalım bugün hedefimiz kesin bir şekilde ikide iki yapmak. Sonrasında challenge'larımıza birinci klasmanda devam ederiz. Sıkıntı yok. Benim sadece size bu seriyle beraber göstermek istediğim, sizlere gösterdiğim bu taktiğin işe yaradığı, birinci klasmana çıkabildiğinizi, rahat bir şekilde çıkabildiğinizi göstermek amacıyla bu seriye başlamıştım. Üçüncü klasmanda başladık ve dördüncü videoda yani sekiz maçla bitirme şansımız mevcut. Rakibimiz geliyor bu arada. İnterneti iyiydi. Baktığımız zaman just do it demiş Nike'ın sloganı, sadece yap ve birinci klasmana çıkmış bir isim kendisi. Sağlam bir rakiple karşı karşıyayız. Bunu belli etti kendisi. Baktığımız zaman formsuz herhangi bir futbolcumuz yok. Rakibimizin kadrosu bir hayli defansif ve değişik bir taktiksel kurguyla geliyor. Güçlü bir kadro, savunmacı beklerden oluşuyor. Baktığımız zaman fazla geriye sinecek bir kadroya da benziyor. Kontralarla bizi yoklayacaktır. Dikkatli olmamız lazım. Birinci klasmana çıktıysa, buralara geldiyse bir bildiği vardır bu taktiğiyle de. Bizim rakibi hiçbir zaman küçümsemememiz lazım ki şu anda küçümsenecek bir rakiple oynamadığımızda aşikar. Bakalım bu videomuzda özellikle daha fazla konsantre olmamız, daha iyi oynamamız gerekiyor. İnşallah bunu bugün başarabiliriz ve bugün bu videonun sonunda birinci klasmana artık çıkarız. Xabi Alonso'yu kullanıyor. İsmi e, tuhaf bir isim yani, oraya semboller koymuş. Maça rakibimiz başlayacak. Barcelona takımını seçmiş. Biz Bayern Münih'i seçmiştik bu kadromuzda. Öyle de duruyor. Griezmann. Tchouaméni. Şimdi Griezmann. Messi. Kapatalım Mbappe'ye doğru. Mbappe. Bernardo Silva. Bernardo pası Mbappe'ye doğru. Kounde. Orada Santra'dan bir şekilde gelmeye çalıştı ama Kounde izin vermedi. Vinicius Junior. Şimdi Pires'e doğru. Pires'ten Nicola Barella. Barella oynayabilse çok güzel bir e, tehlike olacaktı Pires'le beraber ama Barella'nın o pasını oynayamadık. Griezmann. Griezmann sıyrılmak istedi. Nicola Barella geldi. Vinicius. Pires. Barella. Casemiro. Sakin paslarla çıkıyoruz. Ayağa paslarla çıkıyoruz. Saliba'yı da ileri yolladım. O büyük bir hataydı yani. Mbappe. Şimdi Saliba orada alamadı. Messi arkasına döndü Griezmann. Griezmann bir şut fake denedi ama Costacurta yemedi onu. Costacurta. Şimdi Barella'ya doğru Tchouaméni iyi yerde kazandı. Messi geliyor. Messi, Messi etkili geldi. Messi! Orada Costacurta ile yaptığımız pas hatası bize pahalıya mal oldu. Zaten pas hataları genelde bu oyunda pahalıya mal olur. on beşinci dakikada bir sıfır gerideyiz. Messi'ye doğru geçmedi. Zaten rakibimizin taktiği bayağı bir defansifti. Bakalım bu taktiği aşabilecek miyiz? Defansı açıp yani şu an iki gol bulmamız lazım en az. Bunu başarabilecek miyiz? Zor bir işe benziyor ama zoru da başarmak bize kaldı. Şu uzaklaştırma işinde çoğu zaman unutuyorum işte. Az önce Costacurta'nın pozisyonu da öyle. Yani pasla çıkayım derken kaptırdığım bir top sonucunda. Bak mesela yine pasla çıktım. Ama bu sefer geçti. Ama az önce geçmediği zaman gol yedik. Geçirdiğimiz zaman gol atabiliyor muyuz? Şu an atamadık ama Vinicius bak o da pasla çıkmadan hata yaptı. Mbappe çaprazda. Mbappe Donnarumma'nın üstüne. Vinicius indirdi. Prese gelmedi. Vinicius orada kaleyi düşünsem yetiştiremeyecekti kaleye. Mbappe. Messi'den önce Barella, Casemiro. Şimdi tekrar Messi. Messi sıyrılacak yerde kaldı hocam. Vinicius bu arada faulümüzü verdi hoca. Güzel bir noktadan serbest vuruş kazandık ancak Messi ile ben çok iyi vuramıyorum. Başka vuracak bir oyuncum da yok. Mecbur Lionel Messi ile vuracağız. Pires'le falan hiç olacak iş değil. Baktığımız zaman oyuncularını geri baraja doğru çekerse bir pas vereyim dedim ama öyle bir şey de yapmıyor. Messi. Hadi oğlum barajdan dönmesin. Messi barajdan döndü. Kunde. İndir güzel. Messi bıraktı. Mbappe. Mbappe solunla vur be. Kylian Mbappe sağ ayağıyla kötü bir vuruş yaptı. Yani soluyla vursa golü atardı orada.
There will be one minute added time.
Messi. Şimdi Saliba. Ters ayaklı kanat oynatmakta bu kadar buralarda fark yaratıyor. Ama ters ayaklı orada oynayacak çok da iyi kanat oyuncularım yok. Hızlı kanat oyuncularım yok. Ve ilk yarıyı bir sıfır geride kapattık. Messi'nin frikiğini biraz daha iyi vursak beraberlikle de girebilirdik. üç şutumuz var. Rakibimiz sadece bir şut çekerek bu neticeyi elde etti. Biz Giroud hamlesi yapalım.
Announcement, it is now time for special lottery
Sola sağa Ben White'la Kostic atalım.
given when you're walking through.
Arkalarına Bergkamp atalım. Bergkamp'a ölü yaprak çıkarttım ben. Videodan önce biraz beceri basayım dedim çift vuruşu zorlarken. Ölü yaprak vuruşu çıkarttım. Zaten de süper yediği de vardı Bergkamp'ın. Şimdi Barella. Casemiro. Ben White'tan gol beklemek zaten çok gerçekçi değil. Bergkamp çekti. Güzel çekti. Bergkamp kalecinin üstüne. Ben White boş kaleye kaçırıyor Ben White. Yani gol beklemek gerçekçi olmaz dediğimiz adam boş kaleye de kaçırdı. Onu da kaçırma anasını satayım. Oradan beklemek de gerçekçi olurdu yani.
Topun dibine doğru vurursan ne olur? Top havalanır. Topun üstüne doğru vurursan ne olur?
Ne olur?
Ne olur? Nereden gider top?
Yukarı gider.
Bok gider yukarıya. Dümdüz
Şimdi Filip Kostic. Haydi Wan-Bissaka bir kez olsun önde. Kostic yakaladı. Kostic açtı ortayı. Abi daha rahat bir orta şansı yüksek ihtimal bulamazsın bu maç boyunca. Bunu da böyle mi değerlendirdin ya? Kostic Bergkamp'a doğru, işte bundan bahsediyorum. Daha fazla o taraftan bir daha zor geliriz. Bu arada Haaland sarktı ceza sahamıza doğru. Haaland Ter Stegen. Kunde uzaklaştırdı Giroud. Gvardiol vurdu. Griezmann Giroud'ya doğru. Giroud çok yavaş ama ya. Giroud inanılmaz yavaş. Yani sadece kafa vursun diye aldık onu zaten. Haaland.
Bernardo Silva. Casemiro girdi. Casemiro verdi. Giroud. Bergkamp. Antoine Griezmann. Griezmann, Costacurta. Sıyrılamadık. Tchouaméni. Barella. Barella'dan Giroud. Şimdi Bergkamp. Antoine Griezmann, Guardiola abi, herifin savunması inanılmaz kalabalık. Yani ileride top tutmaya çalışsan aşırı kalabalık. Pas veremiyorsun. Sıyrılmak istesen sıyrılamıyorsun da baksana şuna, bir verkaç bile yaptırmıyorlar. Bernardo Silva. Şimdi Costacurta. Kostic. Bergkamp. Kostic çok geriden koşuyorsun be oğlum ya. Çok geriden koşuyorsun ya. E ilk maçımız bir sıfır mağlubiyetle sona erdi. Maalesef bir pas hatamızın sonucunda yediğimiz gol bize pahalıya mal oldu. İşte altı şutumuz var. dördü kaleye bulmuş ancak gol çıkartamadık. Rakibimiz de Donnarumma yedi derece almış. Yapacak bir şey yok. İlk maçımız bir sıfır bitti. Artık kaç derece yeriz bilmiyorum. Eksi olarak yirmi beş derece yedik anasını satayım. Yani bu, <laughs> bu seri bir video daha uzayacak gibi gözüküyor. Uzayacak mecbur. Neyse hemen ikinci maçımıza geçelim biz. Rakibimiz geldi. Filistin artı demiş. Din kardeşimiz gelmiş. Bir Filistin'e destek çağrısında bulunmuş. Allah razı olsun kendisinden. Jude Bellingham çok iyi formda gelmiş. Onu Messi yerine değerlendirelim. Baktığımız zaman rakibimizin kadrosu bu şekilde. Güzel bir kadro. İyi futbolculara sahip. Messi, Griezmann paketleri alınmış. Pires paketi alınmış. Güzel Deschamps'ı kullanıyor. Uzun top kontra menajeriydi Deschamps. Deschamps'la da maçlarımız gelir. Fransa, full Fransa kadrosu kurup Didier Deschamps'la video çekme fikrim de var. Vinicius. Vinicius bıraktı. Bellingham. Bellingham düşerek vurdu. Etkisiz bir şut. Düşerek vurma işini de hiç sevmiyorum. Yani neye göre düşüyor bu mesela adam? Topu aldığım gibi vurdum yani. Neye göre düşüyor? Çok mu top sürdü? Çok mu yoruldu? Veya etrafında adam mı vardı? Niye düştü mesela az önce Bellingham? Saçma sapan işler işte. Barella. Bellingham. Vini. Bellingham tekrar Vini bomboş. Vinicius. Aldı sağına Vinicius. Çok güzel bir verkaç. Güzel de sıyrıldı sonra. Güzel de plasesini bıraktı. bir sıfır öne geçirdi bizi Vinicius Junior. İlk on birimize yeni koymuştuk. O da golünü atmış oldu. Griezmann, Barella, Kimmerih. Aman beyler, aman beyler, o kadar yakına atmadım ya. Pires, Pires ya bak ben o kadar yakına atmadım o topu. Uzun pas atıyorum ya. Uzun pas böyle mi atılır abi? Yemin ederim şu golleri yediğime utanıyorum ben bu videolarda ya.
Kendini yere bıraktı. Gerçekten iki takım için de çok zor bir maç.
yirmi bir, yirmi birinci dakikada Pires'in golü. Tchouaméni.
Şimdi uzun gönderdi. Salah koşuyor. Merih koşuyor. Ter Stegen çıktı. Kafayı vurdu. Griezmann indirdi. Tchouaméni. Tchouaméni Ter Stegen tokatladı. Az kalsın orta sahadan gol yiyordu. Kanalı kapattırıyordu çocuk bize. Ben White. Modric. Modric sıyrıldı. Bellingham izliyor. Bellingham. Bellingham bak. Çalım yaptı halde sıyrılamıyor. Sıyrılamıyor ama Bellingham Bey. Geri geldi. Şimdi Mo Salah. Salah Saliba. Bak yine yapıyorum ya. Abi yine yapıyorum ya. Bak yemin ederim gol yemeyi çok hak ediyorum. Yemin ederim gol yemeyi o kadar hak ettim ki. Yemin ederim o kadar hak ettim ki. Ter Stegen de hiç müdahale bile etmedi. Fark ettiğini, fark ettiyseniz artık o da benim söylediklerimi duydu. Şuna bak. Yediği gole bak ya. Oha. Öbür açıdan böyle gözükmemişti. Beyefendimiz bildiğiniz bilerek gol yemiş. Eyvallah Ter Stegen yani. Hak ettik dedik de o kadar da demedik anasını satayım. Bergkamp ileri Giroud mu yapak gene? Bu sefer Leao mu yapsam? Leao yaptım bu sefer. Rafa Leao o da çünkü hızlı en azından. iki bir gerideyiz. Bu maçımızı da kaybetmek istemeyiz yani. ikide iki derken tersten ikide iki kastetmemiştik. Merih. Hadi Kostic. Barella. Abi attığın pasa senin ya. Kostic arkaya orta. Foden'a gelir mi Bremer? Ya Barella kaç kaç senin pas şeyin ya? Pas seviyen kaç senin o pası öyle yavaş atıyorsun ya?
There will be one minute added time.
Casemiro ve maç bitti. İki maçımızı da kaybediyoruz. Gerçekten daha konsantre oynamamız gerek dedim. Bu videoda ikide iki galibiyet almamız gerek dedim. ikide iki yaptık. Tersten bir şekilde ikide iki yaptık ve iki maçta da cidden inanılmaz saçma dikkatsiz goller yedim. Yani bundan dolayı da sizden <laughs> yani kusura bakmayın, özür dilerim anasını satayım yani.
Screen for information.
Çok olmaması gereken iki, iki mağlubiyet, ne galibiyeti, mağlubiyet aldık ama kaybettiğimiz maçları da yayınlıyorsunuz zaten. Yayınlıyorum. Yayınlıyorsunuz ne? Yayınlıyorum zaten, biliyorsunuz. Yani serimizi herhalde bir iki video kadar uzatmış bile olabiliriz, <laughs> bilmiyorum. Yani hiç istemediğimiz sonuçlar aldık. İkisinde de benim bireysel hatamla yedirdiğim iki gol var.
Bu konuyla ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok. Ee, dediğim gibi büyük ihtimalle benim hatamdır. Eyvallah.
Bir tanesinde de Ter Stegen'in çok saçma bir şekilde şurasından geçen bir topa müdahale etmediği bir gol var. Yani e, Bundan söylenecek bir şey yok. Bunlar tamamen benim hatam yani. Ne momentum ne başka bir şey. İlk maçımızda zaten rakibimizin defansı aşırı kalabalıktı. Hiçbir e, net pozisyona girdiğimizi ben hatırlamıyorum bile. altı şut çekmişiz. dört isabet. Hatta Donnarumma da yedi derece almıştı. Ama ben net pozisyona girebildiğimizi çok hatırlamıyorum. Dediğim gibi geriden sürekli ara pasla çıkma huyum bir geri geldi. E, maç içinde eğer fark ettiyseniz çoğu yerde alışkanlık artık çift presi yolladım futbolcuları. Yani yapmamam gereken çoğu şeyi yaptım.
Bırakmayı deniyorum. Yani inşallah bırakabilirim. Deniyorum yani açıkçası.
E, zaten bu diziliş alameti farikası bu dizilişte değil. Diziliş iyi bir diziliş değil bu oyunda. Benim size gösterdiğim oyun içi taktikler bu dizilişi işletiyordu ve bir sıfırları iki sıfırları biz hedefliyorduk zaten. Öyle bol gollü, bol ataklı, bol pozisyonlu maçları değil de daha çok geride bekleyerek, sakin kalarak böyle ilerideki hızlı futbolcularla bir sıfırı kovaladığımız bir taktikti bu ben anlattığım zamanda ama bugün hiç onu uygulamadım. Gerçekten hiç buna uygun oynayamadım. Bunun için de sizlerden özür diliyorum. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Yani böyle oldu. Artık bir dahaki videolarda inşallah birinci klasmana yükseliriz ama sıkıntı yok. Biz yine challenge'larımızı etkinliklerde vesaire oynamaya devam edeceğiz. Daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlenmeler çok düştü bu aralar. Aboneler çok düştü. Lütfen İzlenme, paylaşım, beğeni, yorum bunlara abone olun arkadaşlar. iki bin abone olduğumuzda da sizlere çok güzel yüz altı Messi paketinin de içinde olduğu bir hesap hediye edeceğim çekilişle. Bunun için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.